Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Senden Daha Güzel dizisinin birinci bölümünden sizler için yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. İlk bölümü 7 Haziran Salı günü 20.00'da yayımlanacak olan dizinin muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Eğer dizinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyerek paylaşmayı da unutmayın. Sizler için en güzel, en kaliteli videoları sizler için ben topluyorum arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Lütfen videomu beğenin. Hoşçakalın arkadaşlar.